Abi hoş geldiniz. Normalde sizi ayrı ayrı günlerde alacaktık ama hazır buraya gelmişken dün senin programın yoğundu biraz, gelemedin galiba, değil mi?
Yok, biz ayrılamayız. Evet, maalesef çalışıyorum.
Sinema filminin bir gösterimi mi vardı?
Evet, ona bizim hikaye.
Hangi sinema filmi?
Yarın da vizyonda inşallah hep beraber izleriz.
Süper. Ferit, işler nasıl gidiyor? Aramızda kalsın vardı, çok keyifliydi.
Kanka işler kesat.
Çok keyifliydi, bitti.
<laughs>
Niye?
Abi işte senaristimiz bitirmek istemiş.
Neden ama?
İşte 52 bölümlük senaryosu varmış. Bize söylenen o.
Hikaye tamamlandı.
Ama bu işleri biliyorsunuz ya. <laughs> Başka şeyler de olabilir.
Aldın mı teklif abi? Kesin almışsındır sonra.
Kanka geldi de bir iki tane bir şey kötüydü ya. Ben de istemedim.
Bir de Ferit tükenmişlik sendromuna yakalandı diye hissediyorum ben o yüzden. Çünkü setten kaçıp Almanya'ya gittiğini duydum bir ara. Sonra eşiyle beraber, eşi de benim yakın arkadaşımdır. Eğer Bahar bizi izliyorsa buradan ona selamlarımızı.
Tuş yap.
Bu mu? <laughs>
Ya o espriye bu diyor ya.
<laughs> Bu arada Serhan Ahi de Whiplash filmindeki dublördür.
Öyle mi?
Evet.
O çocuğun yerine çalan.
Hadi be. Harbi mi?
Ben şöyle bir anı anlatacağım şimdi size.
Size de. Kanka dur oradan yürürdük ya.
Dur dur ama bununla ilgili.
Ve tabii bu arada Sertan da benim çocukluk arkadaşımdır yani.
Bununla ilgili.
Buradaki herkes arkadaşımız. Ben Ferit Aktuğ Fan Club'la tanıştık bugün. <laughs>
Şimdi biz 22 senelik bir arkadaşlığımız var. Bu daha meşhur olmadan önce şeye gittik, Kemer'e gittik. <laughs> Dedim ki bir Rus yatı var. Sadece Ruslar var içinde, sadece kadınlar var. Ben de torpilli girebiliyorum. Gel birlikte gidelim. Hadi girelim mi girelim. Gittik abi.
İkimizin de Rusçası zayıf.
Size şimdi İbo'yu anlatıyorum. İki tane kız geldi tesadüf. Bir tanesi zayıf, bir tanesi hafif kilolu. <laughs> Abi biz denize girdik şimdi kızlarla.
Bunlar hikaye tabii hepsi yani şey kur.
<laughs> Ben zayıfla girdim. İbo şimdi şişkoyla girdi.
Dur oğlum, bu anlatılır mı lan? Yani bu anlatılır.
Anlat oğlum anlat.
<laughs> Tam bu yayılır olur mu?
İnternete faydalı olur. Kanka bunu herkes...
Abi yanıma İbo geldi. Böyle ama taşıyamıyor kızı denizde. <laughs> Ve bana diyor ki, oğlum amına koyayım değişelim şunu. <laughs>
<laughs> Sen ne adam?
Abi.
Şimdi Sertan tabii anlattığı hikayelerde kendisini çok iyi tanırım.
Evet.
O da beni çok iyi tanır yani.
Evet.
Yani yediğimiz içtiğimiz ayrı gitmez.
Evet.
Anlattığı hikayelerde çok güzel anlatır hikayeler. Ona hiçbir lafım yok.
Evet.
Karakterlerin yerini değiştirir.
Niye kızardınız anlamadım.
Sık sık yok, kızarma yok.
Hayır, kızar.
Ondan sonra Ferit'le de inşallah biz İkisi de.
Bak bak.